Yeni sistem ne getirecek, ne götürecek? İşte bunun üzerinde konuşuyoruz son birkaç gündür. Eğitim Reformu Girişimi de bu sorunun yanıtını bugün İstanbul'da bir toplantıda aradı. O toplantıya katılan akademisyenler şimdi CNN Türk muhabiri Göksel Göksu'nun yanındalar ve canlı yayında karşımızda olacaklar. Göksel, hemen sözü sana bırakalım çünkü sorulan sorulardan bazıları şöyle: acaba çıraklık yaşı 11'e mi inecek? Kız öğrenciler için kesintili eğitim acaba okula devam açısından çok ciddi problemler doğurur mu? Daha doğrusu eğitime devam açısından. Okullaşma oranlarını hep gözden geçiriyorduk bununla ilgili olarak. Bundan sonra ne olacak? Ne düşünülüyor?
Aslında bu konuda açıklama yapıldı, bir basın toplantısı yapıldı ve şu anda basın toplantısı sona erdi ama çalışma sadece basın toplantısı yapmakla kalmadı. Eğitim Reformu Girişimi aynı zamanda mecliste bulunan milletvekillerinin tamamına böyle bir de görüşlerini özetleyen yazı gönderdi. O yazının başlığına dikkatinizi çekmek istiyorum. 4+4 küçüktür 8'den. Aslında bu sivil toplum kuruluşlarının da bir anlamda görüşünü dile getiriyor. Kesintili eğitimin ne anlama gelebileceğine dikkat çeken çarpıcı bir sembol bu. Matematik dilini de kullanarak ki yapılan açıklamada yaşı 15 olan pek çok öğrencinin %60'ının matematikte bölme işlemini bile yapamadığını anlattılar burada az önce yapılan açıklamada. 4+4 küçüktür 8'den de şu küçüktür ifadesini bile bilmeyen pek çok öğrencinin olabileceğine de dikkat çekerek hemen dönelim konuğumuza, Batuhan Aydagül, Eğitim Reformu Girişimi Koordinatörü. Efendim biraz önce açıklama yaptınız detaylı bir şekilde ama şimdi aslında eğitim süresi uzuyor gibi görünüyor bakıldığı zaman, 8 yıldan 12 yıla çıkacakmış gibi. Fakat sanki maskeli bir anlatım var bunun altında. 8 yıldan 12 yıla mı çıkıyor yoksa 4 yıla mı iniyor? Bu konuda sizin çekinceleriniz var. En çok çekinceniz hangi noktada sizin?
Öncelikle yasa tasarısı 12 yıllık zorunlu eğitimi bir yasa maddesi olarak geçiriyor ama uygulamaya henüz almıyor. Uygulamaya Milli Eğitim Bakanlığı hükümetin kararı üzerine, Bakanlar Kurulu'nun kararı üzerine hazır olduğunda geçebilecek. Bu bundan 5 ya da 10 yıl da sonra olabilir. Kamuoyuna da bu böyle lanse ediliyor. 12 yıllık zorunlu eğitim yasa tasarısı olarak lanse ediliyor. Ama biz de şunu söylüyoruz. Aslında bu yasa tasarısı fiilen zorunlu örgün eğitimi 4 yıla indiriyor. Bizim açıkçası en önemli gördüğümüz endişelerden bir tanesi bu.
Siz satır aralarını okuduğunuz zaman değil mi bunu görüyorsunuz ki burada dikkat çekilmesi gereken önemli başlıklardan biri de sanıyorum Türkiye anaokulu, okul öncesi eğitim yaşının 5'e çekilmesini bekliyorken şu anda okul öncesi eğitim de bütünüyle kaldırılıyor bu yasayla birlikte.
En azından zorunlu eğitim kapsamına alınmıyor ve 4 yıllık örgün eğitimi tamamlayan herkesin yasa tasarısında hiçbir şekilde açıklanmayan şekillerde açık öğretime devam edebileceğinin önü açılıyor. Şimdi buradaki birçok bahsettiğimiz, altını çizdiğimiz risklerin aslında oluşma ihtimali eğer bu yasa tasarısı meclisten geçerse oluşacak.
Nedir o? Çocuk gelinler. Çok tartışılan çocukların 10 yaşında erkek çocukların örneğin çalışma hayatına atılması.
Yani özellikle birinci temel bizim endişemiz temel becerileri zaten çocuklar edinemiyordu. 8 yıllık zorunlu temel eğitimde okula gitmelerine rağmen ve hakikaten de son dönemde Milli Eğitim Bakanlığı bunu düzeltmek üzere çok önemli girişimlerde bulunmuştu ki bunun altını çizmek lazım. Çünkü bu yasa tasarısı Fatih projesiyle, Ulusal Öğretmen Stratejisi projesiyle, bakanlığın yeniden yapılandırılmasıyla ilgili amaçlananlara da bizi ulaştırmaktan alıkoyacak, o yolu da zorlaştıracak bir şey. Dolayısıyla biz diyoruz ki eğer bu yasa tasarısı geçerse bugün çocukların %15'i, pardon %60'ı, 15 yaşındaki çocukların %60'ı matematik sorularını çözemiyor, temel matematik sorularını. Daha da durum kötüye gidecek. Belki hakikaten bu basit 4 artı 4'ün 8'den küçük olduğunu inanabilecekler. İkinci risk ise özellikle dezavantajlı gruplar için 3 gruptan bahsetmek istiyorum. Kız çocukları, engeli olan çocuklar ve yoksul çocuklar. Kız çocuklarının 5. sınıftan itibaren okula gitmemeleri için en azından kanunen alan yaratılabiliyor. Yani bu uygulamada nasıl olur bunu görmediğimiz ve bilmediğimiz için şu an yorum yapamıyorum ama kanunen bile bunun yolunun açılması bence çok riskli. İkincisi, engeli olan çocuklar biliyorsunuz kaynaştırma eğitimiyle şu an okullarımızda okuyorlar. Önemli aşamalar kaydettik. İrade gösteriyor Milli Eğitim Bakanlığı bununla ilgili. Bu da hem aile açısından hem okul açısından engeli olan bir çocuğun ya bu çocuk da okula gitmesin zaten zorlanıyor evde otursun olasılığının kapısını, riskinin kapısını açacak. Son olarak da Türkiye 1997 Temel Eğitim Reformu ile ilgili çocuk işçiliğinde çok ciddi aşama kaydetti. Sayılar çok düştü. Şimdi siz tekrar o 14 yaş olan çıraklık yaşını ki birçok şeye göre o bile düşük olduğu öne sürülebilir. Onu 11'e çekerekten meslek eğitimini erkene yönlendirmesini ya da eğitimini alaraktan aslında çocuklarımızın bir temel insan haklarına aykırı bir öneriyi öne getiriyorsunuz. İki, çocukların gelişimini bu duygusal, pedagojik, eğitim, sosyal gelişimlerini baltalayacak bir uygulamadan artık bahsediyorsunuz.
Peki ben şunu merak ediyorum. Mevcut hükümetin 8 yıllık eğitimin yerleşmesi konusunda attığı adımlar ortada, gösterdiği çabalar ortada, bunu daha da geliştirme yönünde atılmış olan adımlar ortada. Hatta daha ileri bir örnek vereyim ben. Sayın Başbakan'ın eşi Emine Erdoğan "Haydi Kızlar Okula" diye bir kampanya yaptı ve pek çok kız çocuğunun okula gitmesinde bu kampanyanın da etkili rolü oldu. Böyle bir noktaya gelinmişken, o 8 yıllık eğitimin meyveleri alınıyorken, hatta onunla ilgili geçmişe dayalı çok uzun yıllar pilot çalışmalar yapıldıktan sonra bu adım atılmışken niye geri adım atılıyor ve bu üzerinde çalışılan bir yasa mıydı? Niye apar topar böyle bir yasa çıkarılıyor?
Ya bu açıkçası Milli Eğitim Bakanlığı'nın içinde olmadığı bir süreçte AK Parti grubu tarafından hazırlanmış ve özellikle de iki tane sivil toplum kuruluşunun, biri Eğitim Bilsen, biri de Önder'in, İmam Hatip Mezunları Derneği'nin içinde olduğu süreçte hazırlanmış bir yasa tasarısı. Ve ne yazık ki bu yasa tasarısının gerekçeleri ulusal örnekler, uluslararası örnekler ve verilerden uzak bir temele oturuyor. Yani bir temele oturmuyor aslında, öyle söyleyeyim.
Çalışması da yok, ön çalışması yok, fizibilite.
Şurada kabul edildi deniyor. Şurada onaylanmadan ve tartışılmadan ve yalnızca oylanarak kabul edildi. Onu da bence çok açıkçası meşru bir temel olarak biz kabul etmiyoruz açıkça. Biz diyoruz ki Türkiye'de 8 yıllık temel eğitimin bazı sakıncaları ya da doğurduğu çocukların istismar ve şiddetiyle ilgili örneğin şeyler olabilir, aksiyan yanları olabilir.
Mağduriyet.
Bunları veri temelli tartışırsınız. Yani şu an bununla ilgili hiçbir bize ampirik veri sunamıyorlar. Görüşler var. Görüş yazıları yazılmış, bize bilimsel olarak lanse ediliyor. Değil. Değil. Yani burada hakikaten bir şey yok. Ampirik bir veri temeli yok. İki, katılımcı süreçlerden geçmedi. Yani Türkiye'de eğer sorun buysa bu sorunu çözebilecek gerek akademide, gerek özel okullarda, gerek sivil toplum kuruluşlarında çok bilgi hazinesi mevcut. Onlarla konuşursunuz. Masaya oturursunuz. Dert neyse o derdi öncelikle uygulamalarla çözme yoluna gidersiniz. Yani bu yasa tasarısının bizim için neredeyse yangından mal kaçırıcasına geçirilmek istenmesi, bunun bize yani ki 8 yıldır yani biz derken tüm eğitim camiasına tartışmak için yalnızca aslında gün verilmeden komisyona gelmesi, şimdi de facto öyle oldu biliyorsunuz. Bizim anladığımız bir şey değil ve aslında
Bu haliyle aslında geçecek olursa da ben yaptım oldu olacak.
aynen öyle olacak ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın şu an sürdürdüğü bütün çalışmalara ters düşüyor. Siz demin saydığınız 8 yıllık eğitim programları değişikliği, Haydi Kızlar Okula, aşamalı devamsızlık yönetimi, yetiştirici sınıf öğretim programları, hafta sonu meslek eğitimi çalıştayı yapılacak. Yani bütün bunları göz ardı eden AK Parti iktidarı sırasında çok başarılı işler yapmış Milli Eğitim Bakanlığı'nın görüşünü bizce yeteri kadar almadan niye böyle bir tasarı bu kadar hızlı hazırlandı, niye bugün gündeme geldi ve bununla açıkçası ulaşılmak istenen yer açısından çok ciddi endişelerimiz var ve bunu paylaşıyoruz, bir eleştirel dost olarak paylaşıyoruz ve istiyoruz ki bu yasa tasarısı bugün meclisteki komisyonda geri çekilsin ve oturalım. Eğer hakikaten
Bir şey burada eklemek istiyorum. Burada yaptığınız açıklama sırasında İmam Hatip Lisesi'nin lisesine gidecek olan öğrencilerin önünü açmak mı diye bir tartışma oldu ve siz ona da karşı değiliz ama yöntem bu değil dediniz. İsterseniz ona da bir açıklık getirelim.
ya eğer konu din ve eğitimse ben açıkçası Türkiye'de bunu tartışabilecek demokratik ortamın olduğuna inanıyorum.
AK Parti'nin de 9 yıllık iktidarı sonrasında bunu tartışmaya açabilecek gücü olduğuna da inanıyorum. Yani eğer ki konu oysa ki hani Üstünay Güder'i de dinlediniz. Bunun gerek savunanlar gerekse muhalefet edenler açısından bu olduğuna dair ciddi şeyler var, öneriler var. Oturalım din ve eğitimi tartışalım. Şimdi İmam Hatip Lisesi'ne niye gidiyor çocuklar? 2-3 tane okullarda olmayan dersi almak için gidiyor. Biz bundan 7 yıl önce 2005'te, doğru 2005'te içinde çok çeşitli paydaşların olduğu bir süreçte Türkiye'de din ve eğitim nasıl yapılandırmalı diye önerilerimizi getirdik. Dedik ki din kültürü ahlak bilgisi dersi tamamen dinler üstü bir öğretim programı olsun. Mümkünse zorunlu olmasın. Ve din ve eğitim isteğe bağlı olarak öğretim programları dışında okullarda yapılabilsin. Yani bunları bence tartışmak lazım artık.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Batuhan Aydagül yayınımıza katıldığınız için. Evet Başak, dinledik. Bugün burada bir açıklama yapıldı dedik ama şunu da eklemekte yarar var. Açıklamayı yapan evet eğitim reformu girişimiydi fakat sivil toplum kuruluşlarının desteği de vardı. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, Tarih Vakfı, Eğitim Gönüllüleri Vakfı ve kadın kuruluşları da aynı şekilde aynı çekincelerini dile getiriyorlar. Buradan o çekinceler dile getiriliyor ama gözler Ankara'da alınacak kararda. Başak.
Evet, gözler mecliste o teklifle ilgili nasıl adım atılacağında. Bu